Sünnet olmadan namaz, zekat, hac, oruç bile yaşanmaz. Bazıları biz sadece Kur'an'a bakarız diyor ama çok önemli bir gerçeği atlıyor. Kur'an ibadeti emreder. Resul ise ibadetin nasıl yapılacağını öğretir. Kur'an'ın bildirdiği hükmü, Resul'ün öğrettiği yöntem tamamlar. Bu ikisini ayırdığın anda ortaya çıkan şey din değil, kişisel yorum olur. Birinci namaz, Kur'an emri var, şekli Resul öğretir. Kur'an salatı ikame edin. Peki nasıl? Sabah kaç rekat? İkindi kaç rekat? Rükû önce mi, secde önce mi? Selam nasıl verilir? Cemaat nasıl olur? Yolculukta nasıl kısaltılır? Bu soruların hiçbirinin cevabı Kur'an'da yoktur. Kur'ancı da cevap veremez. Bu yüzden Kur'ancılar kendi aralarında bile anlaşamaz. Biri iki vakit der, biri üç vakit, biri beş vakit, biri namaz yok der. Sünnet gidince namaz çöker. Geride sadece kelime mühendisliği kalır. İkinciyi zekat. Kur'an farz kılar ama miktarı vermez. Kur'an zekatı emreder. Peki ne kadar? Yüzde kaç? Hangi mallardan? Hangi eşikler? Kimlere verilir? Yıllık mıdır? Kur'ancı burada da cevap veremez. Çünkü Kur'an çerçeveyi verir, uygulamayı Resul öğretir. Sünnetsiz zekat gönlümden ne koparsa haline gelir. Bu ibadet değil, bağış olur. Üçüncü, oruç. İlke Kur'an'da, pratik sünnette. Kur'an, oruç tutun. Peki, sahur var mı? İftar ne zaman? Yolcunun hükmü, hastanın durumu, kadınların özel hali, fidyenin ölçüsü, niyet nasıl olur? Kur'ancı yine cevap veremez. Çünkü Kur'an ilkeyi verir, pratik sünnettendir. Dördüncü hac. Kur'an emreder ama menasik sünnetle bilinir. Kur'an, haccı ve umreyi tamamlayın. Peki nasıl? Tavaf nasıl yapılır? Say nerede başlar, nerede biter? Vakfe süresi nedir? Şeytan taşlama nasıl olur? Kurban ne zaman kesilir? İhram yasakları nelerdir? Mikat sınırları nedir? Bunların hiçbiri Kur'an'da adım adım yazmaz. Sünnetsiz hac sadece Kabe'nin etrafında dolaş seviyesine iner. Bu, Kur'an'ın anlattığı hac değildir. Sonuç, kişinin kendi bloku olur. Beşinci Allah'ın koyduğu sistem, kitap, Resul, toplum. Kur'an'ın işleyişi şöyledir. Allah hükmü indirir, Resul açıklar ve öğretir. Toplum onunla amel eder, bu zincirde bir halka koparsa ibadet çöker. Kur'ancılar ise şunu yapıyor. Hüküm var, açıklama yok, öğretme yok, uygulama yok. Sonra da Kur'an'a göre yaşıyoruz diyorlar. Hayır, Kur'an'a göre yaşamak, Resul'ün öğrettiği yöntemle yaşamaktır.
Altıncı, sünnetsiz din ibadetsiz dindir. Hadisi çöpe atınca sadece rivayet değil, ibadetin yaşanmış hali de gider. Sünneti kaldıran namazı kaybeder, orucun şeklini çıkaramaz. Haccı bilemez, zekatın ölçüsünü belirleyemez. Cumayı tanımlayamaz. Tesettürü sembole indirger. Helal ve haramın sınırlarını bulanıklaştırır, geriye kalan şey kişisel yorum. Bu yoruma din denmez. Son söz. Sünnet olmadan namaz olmaz, zekat olmaz, hac olmaz, oruç olmaz. Kur'an ibadeti emreder, Resul ibadeti öğretir. Resulü devreden çıkaran, ibadetin tamamını devreden çıkarır. Geriye kalan ise Kur'an'ın dini değil, kişisel blok dinidir.